Herkese iyi akşamlar diliyorum, saygılar sunuyorum. Yine Altındağ'da bir şiir akşamında bir araya geldik. Mikrofona yabancı değiliz biliyorsunuz. Kimliğimizin bir kısmında da siyasetçi yazınca ister istemez çok konuşuyoruz ama bugün burada konuşacak insanlar var. Burada söz ustaları var. Gerçekten kelimeleri konuşturan insanları bugün davet ettik. Eğer çocuklarımızı doğumundan 20'li yaşlarına kadar kültür ve sanat ortamında yetiştirirsek bilin ki geleceğimize karşı yapmamız gereken en büyük görevi yapmış olacağız. Bir şehrin urgan satılan çarşıları kenevir, kandil geceleri bir şehrin buhur kokmuyorsa, yağmurdan sonra sokaklar ortadan kalkmıyorsa o şehirden öc almanın vakti gelmiş demektir. Saygıyla hepinize.
Seni düşündüğüm zaman göre ve gene aşka gazel. Seni düşündüğüm zaman içimde bir çocuk bahçesinin kapıları açılıyor. Dünyanın bütün çocukları doluyor içeri. Seni düşündüğüm zaman ilkbahar gibi bir şey oluyor. Anlatılmaz bir sevinç kaplıyor her şeyi.
Bu aşk burada biter, iyi günler sevgilim. Ve ben çekip giderim, bir nehir akıp gider. Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim. Yüreğimde bir çocuk, cebimde bir revolver.
Cilalı taş derdim ben de çok eskilerde. Ruhumu küt kanatlı, terslere gagalı kuşlar kapışır. Üşürüm, ellerimi ceplerime sokarım sık sık. Ellerime en taze ömürler yapışır. Hiç yüzükle tanışmamış seradet parmaklarım, ömürlerle tanışırken ortaya çıkarlar azar azar.
Sen şimdi oğluna şiirler yazan ve durmadan kaygılanan bir adamsın ya. Yağmuru yağmur, kadını kadın, aşkı aşk olarak tarif eden. Sen şimdi çaktırmadığın hüznünle aslında yalnız bir adamsın ya. İşte belki en çok bunun için güzelleşiyor dünya.
Yokluğun yayına gerilmiş varlığın, susmayan gecelerimin sabahına yoldaştır. Ayrılıkta bir umuttur bana yarlığın, bil ki beni ayakta tutan aşktır. Ötelere arzular içimin çağlayanları, akmaya çalışırlar hasrete karşı. Dünyalık değil ki sevdam, aşığım ben sana yar. Bu yüzden ellerim kalu bela kokar.
Gecenin tenhasında kaldı dün. Vardığın çeşmelerden şimdi hüsrandır akan. Aldattığın gözlerin yaşıdır ruhu yakan. Benzersiz bir baharı unutmuşsun güzünde. Bir inziva bekliyor seni can dehlizinde.
Belə yazıram. Dörd qat bükülürəm söz axtaranda. Qopqoca dəvənin beli oluram. Həqiqət soruşub düz axtaranda sanki bir zəncirli dəli oluram. Mən böyle yazıram şeirlərimi.
Bir kahvenin telvesinde buğulanırdı zaman. Analar bize seslenirdi taş avlulardan. Koşarak gelirdik, koşarak ağrıyan yoksul çocukluklardan. Türküler, maniler duyulurdu daracık sopalardan. Yara benden, yara benden, ok senden, yara benden. Ne sende ok tükenir, ne acı yara benden.
Hemen hocamın yanında Ataol Behramoğlu. Ataol hocama ve